Evet arkadaşlar, Mercedes W iki yüz on araç E iki yüz kompresör aracın egzoz sistemini motordan arkaya kadar komple yeniliyoruz şimdi. Arka susturucumuzun hali içi tıkalı komple. Evet. Aracın egzoz sistemi komple tıkanmış. Buralardan da zaten kaçırıyor.
Arka bir tane boru çekti. Böyle şimdi mete kaybolmak istemiyor. Çek abi, çek çek.
Evet, araca yan sanayi katalitik konvektör kullanma sonucu kaynaklara bak. bir, iki, üç, araya parça boru. Her yerden kaçırıyor. Orijinal sistemine çeviriyoruz. Bu aracın orijinalinde çift çıkış değil bu araba. V iki yüz on kasa. Bunu orijinal sistemini tek giriş tek çıkışa boğazdan artı itibaren değiştirmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, gelen malzeme orijinal olduğundan dolayı buranın kaynakları da kırık zaten. Direkt cıvatalı şekilde orijinalini montaj ediyoruz.
Bu ne yapıyorsun? Kim?
Evet arkadaşlar, parçanın kırılan yerleri. Şimdi değişime gidiyoruz. Evet, orijinal egzoz sistemi bu şekilde montajı yapılacak şimdi aracımıza. Evet arkadaşlar, şu anda egzozun montajını yapıyoruz.
Canlı açıyorum, sakin olun. Size hayranlarım.
Egzozumuz orijinalin birebiri Westar marka olduğundan dolayı bu şekilde kaliteli şekilde uyum sağlıyor. Civatalı. Evet.
Evet arkadaşlar, egzoz montaj işlemimiz bitmiş bulunmaktadır. Yapılan kaynaklara daha sonrasında korozyona uğramaması için soba boyası uygulanmaktadır. Yanmaz boya, gri. Bu şekilde yapılan kaynaklar aynı şekilde. Civatalı şekilde motordan arkaya kadar Mercedes E iki yüz V iki yüz on W iki yüz on kasa. Müşterimize hayırlı olsun.